Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için farklı farklı kaynaklardan birkaç tane soru hazırlamak istedim. Paylaşımlar sık sık gelmeye devam edecek. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Selçuklu tarihi, Büyük Selçuklu tarihi şöyle yapalım. Tamamdır. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nde bir bölgenin yönetimi ile görevlendirilen hanedan üyelerine verilen isimdir? Şimdi hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Naip neydi değerli arkadaşlarım? Vekil anlamı taşırdı. Yani hükümdar olmadığında yerine bakan kişidir. Emir Ridat örfü davalara bakan kişidir. Atabey meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişidir. Reisül Bahr ne demiştik? Bahra deniz demiştik. Donanma komutanıdır. Buradaki cevabımız meliktir. Zaten Atabeyler meliklerle beraber giderdi. Devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Seyfiye sınıfını sınıfı üyelerinden biri değildir? Değerli arkadaşlarım, Seyfiye idari ve askeriydi değil mi? Bakalım şimdi. Beylerbeyi idari, genel valilik anlamı taşır. Kazaskeri bırakalım. Sadrazam hem idari hem askeri. Niye askeri? Çünkü Serdar-ı Ekrem unvanıyla savaşlara katılırdı. Kaptanı Derya donanma komutanı. Sancak beyleri idari. Ancak kazasker hangi sınıfa mensuptur? İlmiye sınıfına mensuptur değerli arkadaşlarım. Yine haritaya döndük kağıdımız. Devam edelim sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. O yüzden ne yapmamız lazım? Bol bol soru çözmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın toprak sistemiyle ilgili değildir? Metruk ne demek? Boş bırakılan, halkın e, ortak kullanımına açılan toprak türüdür. Yurtluk, gelirleri sınır boylarındaki askerlere ayrılır. Ocaklık, kale muhafızları ve tersane giderleri. Culusu bırakalım. Zeamet, dirlik sisteminin içerisinde yer alan bir e, toprak türüdür. Sevgili arkadaşlarım, culus bahşiştir. Her padişah değişikliğinde Yeniçerilere dağıtılan bahşiştir. Yeniçeri demeyelim de Kapıkulu ordusuna dağıtılan bahşiştir. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde, şöyle uzaklaştıralım biraz daha kör olduk. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıl gelişmeleri arasında yer alması. on sekizinci yüzyıl Osmanlı gerileme dönemi. Değil mi? Matbaa-i Amire kuruldu mu? Kuruldu. İlk Türk matbaası üçüncü Ahmet, Devlet matbaası üçüncü Selim. Ulufe alım satımını yasaklayan birinci Abdülhamit'tir. Mühendishane-i Berri Hümayun yani Kara Ordusu üçüncü Selim. İlk dış borç bırakalım. Avrupa'nın çeşitli merkezlerinde geçici elçiliklerin açılması. Avusturya, Viyana, Varşova gibi önemli yerlerde geçici elçilikler açıldı değerli arkadaşlarım üçüncü Ahmet döneminde. Ancak ilk dış borç on sekiz değil on dokuzuncu yüzyıldadır ve Padişah Abdülmecit dönemine tekabül etmektedir.
Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. İkinci Mahmut döneminde dış ülkelerle yapılan resmi yazışmaların yürütülmesi ve yabancı dil bilen Müslüman memurların yetiştirilmesi amacıyla açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Mektebi Marifi Adliye. Devlet adamı yetiştiren okuldur değil mi? Yabancı dili arayacağız. Mızıka-i Hümayun askeri bando okuludur değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Tercümeyi bırakalım. Mektebi Harbiye Harp okuludur. Encümeni Daniş Ab İkinci Mahmut dönemi değil, Abdülmecit dönemidir. Bilim Kurulu Mustafa Reşit. Buradaki cevabımız tabii ki tercüme odasıdır. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Sorumuz şu şekilde. Bu fikrin Osmanlı Devleti'nde kabul edilmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle başladığı savunulabilir? Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile gerçekleştirdiği savaşları kaybetmesi sonucunda imzalanan Pasarofça Antlaşması ile Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilerek ıslahatlara başlanması batıcılık fikrinin benimsenmesini ortam hazırlamıştır. Şimdi burada neye gideceğiz? Tabii ki üçüncü Ahmet dönemine gideceğiz. Yani buradaki cevabımız Lale Devri'dir. Tanzimat ve ıslahat fermanları Padişah Abdülmecit dönemidir. Sonraki dönemlerde on dokuzuncu yüzyıldaydı bunlar. Halep Fermanı Girit Rumları için oluşturulan fermandır. Meşrutiyet dönemi Padişah ikinci Abdülhamit dönemidir. Buradaki cevabımız Lale Devri. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. T B M M dönemini bilmemiz lazım. yüzüncü yılıdır. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M dönemi gelişmelerinden biri değildir? Hıyaneti Vataniye T B M M dönemi. Firariler Kanunu T B M M dönemi. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alındı ve milli marş olarak kabul edildi. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası T B M M dönemi bin dokuz yüz yirmi bir. Ancak sevgili arkadaşlarım, şimdi şunu biliyor muyuz? T B M M'nin hüküm süresi on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçtür. Değil mi? E Nasturiye ayaklanması bin dokuz yüz yirmi dört. Nasıl oluyor T B M M dönemi? İkinci T B M M dönemidir. O yüzden cevabımız E şıkkı. Dikkat edelim. Hakkari'de çıkan ayaklanmaydı. İngilizler biliyorsunuz ki iş başında. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkes antlaşmalarından biri değildir? Ateşkes ve savaşı bitiren antlaşmaları karıştırmayın. Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Rauf Orbay Osmanlı adına imzaladı değil mi? Selanik Bulgaristan ile imzalandı. Ateşkes Antlaşması. Villa Giusti Avusturya ile imzalandı. Ateşkes Antlaşması. McMahon'u bırakalım. Rethondes Almanya ile imzalandı. Ateşkes. Ancak sevgili arkadaşlarım, McMahon Mekke Emiri Şerif Hüseyin ile McMahon arasında gerçekleşen bir antlaşmadır. Bu antlaşmaya göre Araplara toprak verilecektir. Yani bu gizli antlaşmadır değerli arkadaşlarım. Savaşı bitiren antlaşma ya da ateşkes antlaşması değildir. Devam ediyoruz diğer bir sorumuza sevgili arkadaşlarım.
Üç Tarzı Siyaset adlı makalesinde Osmanlı Devleti'nin çöküşünü önlemek amacıyla savunulan Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirlerini inceleyen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bunu mutlaka bilin. Güncel bilgilerde böyle şeyler sorabiliyorlar. Üç tarzı siyaset tabii ki Yusuf Akçura'ya aittir. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir değil mi? Bunu biliriz. Mehmet Emin Resulzade Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'a bağımsızlığını kazandıran kişidir. Ancak Sovyet Rusya Azerbaycan'ı kendi güdümüne aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında, yani o sıralarda, o dönemlerde Ebulfeyz Elçi Bey bağımsızlığı kazandırmıştı. Yani bazı arkadaşlar şöyle diyor. Niye bunu açıkladım? Diyor ki hocam Ebulfeyz, Ebulfeyz Elçi Bey'i anladık da Mehmet Emin Resulzade de bağımsızlığı kazandırmadı. İki defa bağımsız oluyor Azerbaycan. Sevgili arkadaşlarım. Biri Mehmet Emin, diğeri Ebulfeyz Elçi. Gaspıralı İsmail Bey Türkçülük akımının önemli kişilerinden birisidir. Ee, Ziya Gökalp zaten Türkçülüğün babası olarak bilinir değil mi? Mustafa Kemal'in etkilendiği önemli kişilerden biridir. Buradaki cevabımız Yusuf Akçura. Güncel, güncel bilgilerle ilgili bir tane soru hazırladım. Ee, eminim ki bunu bilirsiniz değerli arkadaşlarım ki zaten bilmeniz lazım. Çünkü genel kültür bizim için oldukça değerli ve önemlidir. Türk Beşleri arasında yer alan Faruk Nafiz Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar tarafından yazılan Cumhuriyet'in onuncu Yıl Marşı'nın bestekarı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, soru bu şekilde gelmedi diyelim. Başka şekilde gelebilir ve Ö S Y M şunu önünüze dizebilir. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisi Türk beşleri arasında yer almaz? Siz ne yapacaksınız? Şu beşini not tutacaksınız. Her beşi de ne olarak bilinir? Türk beşleri olarak bilinir. Ki zaten buradaki cevabımız Cemal Reşit Rey'dir sevgili arkadaşlarım. Adnan Saygun operacı. Unutmayın, şu beşini mutlaka ama mutlaka bilmeniz lazım. Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Hasan Ferit Alnar, Mehmet Adnan, Ahmet Adnan Saygun, Necil Kazım Akses. Bunlar Türk beşleri olarak bilinir. Dikkat edelim. Cevabımız A şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.